Selamun Aleyküm kardeşlerim. Huruf-u mukata, büyüden, sihirden, nazardan korunmak için, özellikle çok zengin olmak için ve acilen fakirlikten kurtulmak için bunları cuma günü misk amberle yazıyoruz, üzerimize taşıyoruz. İş yerimiz varsa iş yerimizde bulunduruyoruz. Dükkanımız varsa, marketimiz varsa yazıp oradan yüksek bir yerde saklıyoruz. Eğer bunlar yoksa bir adet yazıyoruz, üstümüze taşıyoruz. Bir adet de yazıp evimizin yüksek bir yerine asıyoruz. Allah'ın izniyle sıkıntılarınız, dertleriniz bitecek. Özellikle acilen borçta olan, sıkıntısı olan ve parayı bulmam gereken diyorsanız bu huruf ve mukataları muhakkak yazın ve kanaat getirin. Rabbim muvaffak eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. YouTube kanalımız Sır Alemine abone olmayı unutmayınız.